Selamünaleyküm arkadaşlar. Sarı Prenses ve Ciklet Türleri kanalından herkese merhaba. E, bu videomda e, Sarı Prenses akvaryumumda şeker pembe cikletim e, ağzına yavru toplamış. E, yavrularını ağzından çıkartacağız bakalım. E, Sarı Prenseslerin içinde ne kadar ağzında yavru tutabilmiş. Hep beraber göreceğiz. Kameramanımız da bu arada e, Melisa Arayan kızım. Benim videomu çekecek şimdi. Telefonumu tutacak. Telefondan çekiyorum ben. Şimdi videomuza tekrardan geçiyoruz. Öncelikle e, akvaryumdan bir miktar leğenime su alacağım. Ve leğenime su aldıktan sonra balığımı yakalayıp e, kusturma işlemini yapacağım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi e, balıklarım genelde e, sarı prenses, birkaç tane şeker pembe vardı. O da büyük bir ihtimal e, ağzında üç renk e, balık olacak. İnanıyorum. Mavi prenses, şeker pembe ve beyaz prenses olarak ağızlarından çıkacak. Şimdi videoma dönüyorum. Yakalayıp. Balığımız görmüş olduğunuz gibi e, şeker pembe. Şimdi bakalım e, balığımızdan üç renk ba- balık çıkacak mı yavru? Çünkü bu şeker pembelerimden e, beyaz prensesin, beyaz prensesle şeker pembenin çiftleşmesinden olduğu için e, balıklarım üç renk balık atıyor. üç çift, üç renk yani farklı. Bakalım şimdi e, mavi prenses, beyaz prenses ve şeker pembe yavrulayacak mı? Evet. Tam olarak oluşmamışlar ama bunları hemen su tepkili kuluçka makinemle düzeltirim. Birkaç gün içinde e, kendilerine gelirler. Az uzaktan tut kızım. Maşallah. Gene de bayağı da yavrusu olmuş. E, bir iki haftadır ağzındaydı. Gün sayamadım ama zaten e, kuyruklarıyla gözleri oluşmuş. E, üç dört gün içinde e, balık kendini toplar. Yavruları. E, renklerini de görmüş oluruz. Şu an yapma öyle kızım.
Bak balık.
Balık.
Tutar balık.
Kuluçkaya koyduktan sonra dediğim gibi birkaç gün içinde e, şey yapar. E, görmüş olduğunuz gibi de şırıngayla e, yavrularını alıyorum. Hafifçe ağzı zaten açık olduğu için e, şırıngayı ufak bir bastırmayla e, balıkların hemen çıkmasını sağlıyorum. Diğer türlü kürdan falan vesaire sokmuyorum. Bu da o kadar zararlı bir şey değil. Zaten balığın ağzında su var. Herhangi bir sıkıntı da yaşamadım bugüne kadar. E, şimdi kuluçkaya koyacağım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, kanalıma abone olarak bana destek olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.